Müşrikleri inanıyordu. Peygamberimize en çok karşı gelenler o toplumun en dindar olanları idi. Şimdi bunları ayetlerle ispatlamaya çalışayım. Çünkü bugünkü insanlar, bugünkü Müslümanların bir kısmı e, müşrik ahlakını, müşrik inancını, münafık inancını, hayatını, hatta kafir hayatını yaşadığı halde kendisini Müslüman olarak tanımlayabiliyor kendine göre. Bir bakalım Kur'an-ı Kerim'e. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Yunus suresi onuncu sure otuz birinci ayette bakın. Bu ayetleri ayrıntılı yazarsanız zaman alır. Müşriklerin inancı diye başlık koyun, ayet numaralarını yazın. Eve gidince Kur'an-ı Kerim'i hem elinize almış olursunuz hem de siz bir daha bakmış olursunuz. Sizi gökten ve yerden kim rızıklandırıyor? Bak müşrik dediklerimiz insanlar bu. Kim rızıklandırıyor? Ya da o kulakların ve gözlerin sahibi kimdir? Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkarıyor? Kim buyruğunu yürütüyor? Kainatı kim yönetiyor? Allah diyecekler. O halde korunmuyor musunuz diye sor onlara. Allah diyecekler. Bazılarının numaralarını vereceğim, bazılarını meal olarak paylaşacağım. Enfal suresi otuz beş. Enfal suresi otuz beşte Kabe'de ibadet ettiklerini söylüyor. Kabe'nin etrafında ibadet ettiklerini söylüyor. Ama ibadetin amacı ve ruhu kaybolmuş. Geçiyorum, okumuyorum onu. Araf suresi otuz birde yine geçen hafta söyledim. Ey Adem oğulları, her secde edişiniz, edişinizde güzel elbiselerinizi giyinin. Onlar Kabe'nin içine girdikleri zaman ya çıplak olarak giriyorlar ya da sıfır elbiseyle. Yani ibadet niyetiyle Kabe'ye bir tazimleri var, bir saygıları var. Şimdi bakın, Mü'minun suresi yirmi üçüncü sure seksen dördüncü ayet. Kul limenil erdu ve men fiha in kuntum ta'lemun. De ki biliyorsanız söyleyin bakalım, yer ve onda bulunanlar kimdir? Yerde ve gökte gördüklerinizin sahibi kimdir? Kim yönetiyor bunları? Seyekulûne lillahi kul efela tezekkerun. Diyecekler ki Allah yönetiyor. Allah'ındır diyecekler. Efela tezekkerun. O zaman niye düşünmüyor, niye akletmiyorsunuz? Yine aynı surenin yirmi altıncı ayet-i kerimesinde yedi göğün de Rabbi, yüce arşın da Rabbi kimdir de. Burada çok önemli bir şey var, dikkat edin. Nedir o? Rab'dan bahsediyor, Rab. Halbuki Mekkeliler Rab olma, Rabbi kabul etmiyorlardı kolay. Rab yaşattığı, yarattığı kulu yaşatan, yöneten, eğiten, yaşadığı kulun yaşam biçimini tayin eden. Ona da razılar, onu da kabul ediyorlar. Yedi göğün de Rabbi, yüce arşın da Rabbi kimdir diye sor. Seyegulune lillahi kul efela tefekkerun. Diyecekler ki Allah'tır. Öyleyse niye ona karşı geliyorsunuz? Ona karşı gelmekten sakınmanız gerekmez mi? Müminun suresi seksen sekizde biliyorsanız söyleyin. Her şeyin hükümranlığı elinde olan, barındıran fakat himayeye muhtaç olmayan kimdir? Yine Allah diyecekler.
Devam ediyor. Başka bir tane daha okuyayım, sonra diğerlerini gerekirse e, ayet numaralarını veririm. Ankebut altmış bir. And olsun ki onlara gökleri ve yeri yaratan, güneşi ayı buyruğu altında tutan kimdir diye sor. Şüphesiz Allah'tır derler. Öyleyse niçin döndürülüyorsunuz? Bak onlar da Allah diyorlardı. Peki onlar ne demiyorlardı arkadaşlar? Ne demiyorlardı? La ilahe demiyorlardı. Allah diyorlardı. İnsanlar, kardeşlerim, İslam imanla değil inkarla başlar. Allah deyin demedi. Allah diyorlardı. Ama Allah ile beraber min dunillah, Allah ile beraber ilahlaştırdıkları ne varsa, ki bugünkü toplumun en büyük sorunudur. Allah Resulü aramıza gelse yine buradan başlayacağına yürekten inanıyorum. Başkalarını da düşünerek değil, kendi ilahlarımıza, kendi egolarımıza, kendi taassuplarımıza, kendi tabularımıza, kendi baktıklarımıza, kendi düşüncelerimize hepsine bir göz atalım. Hepsine bir göz atalım. Ümmi bir kafa oluşturmaya çalışalım.